Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Allah oradan sağ olun. Bu sabah kahvaltı yaptıktan sonra çocukları okula gönderiyordum. Annesi ve kızı tam okula gitmek üzereyken torunumun cüzdanı, kredi kartının falan olmadığını söyledi. Annesinin arabasına baktılar. Orada yok. Hay Allah, nerede acaba, okulda mı düşürdüm falan diye kaygılandı. O zaman dedi, evi aradıktan sonra gidelim okulda bir araştıralım. Okulda soralım dediler. Gittiler sabah. Yani kartın, cüzdanın olmadığını ancak sabah fark ettiler. Ondan sonra onlar gittikten bir süre sonra kızım bana telefon etti okuldan. Baba dedi, böyle böyle okulu dedi bir belediyede görevli bir arkadaş aramış. Nehir'in cüzdanını bulduğunu haber vermiş. Ben dedi görüştüm, telefonu da şu, ismi de bu diye bana WhatsApp'tan bilgi gönderdi. Ben de o bana verilen telefonu aradım. Mehmet kardeşimizinmiş telefon. Sağ olsun çıktı. Böyle böyle kart bende, ben okula bilgi verdim dedi. Akşam çünkü geç vakit olduğu için herhalde ya da sanıyorum akşam 5 civarı gibiydi herhalde. Onun okuldan dönüşü, gelişi. Ondan sonra biz Martı Otel civarında görev yeri o bölgeymiş. Orada buluştuk. Sağ olsun cüzdanı bana teslim etti. Bu arada banka kredi kartı, okulun kimlik kartı ve bir öğrenci harçlığı cüzdan içerisinde olduğu halde getirdi. Sağ olsun bize teslim etti. Çok teşekkür ederim. Kendisine de çok teşekkür ettim.
Gerçekten demek ki düzgün insanlar varmış hala ülkemizde. Bu arada arkadaşımızın onure edilmesi için de ben belediyeyi aradım. Belediyede hem kendi amirlerine hem de başkan ve başkan yardımcılarına bilgi verdim. Arkadaşımızın son derece güzel bir hareket yaptığını, böylesi personelin kendi uhdelerinde olduğu için de teşekkür ettim kendilerine ve ödüllendirilmesi için de, onur edilmesi için de ricada bulundum. Olay bundan ibaret. Nehir Doğmuş torunum bu.
Torun, evet.
Kart sahibi olan TED Koleji 11. sınıfta, yani lise 3'te.
Adım Mehmet Akdoğan. Mezitli Belediyesi'nde çalışıyorum. Cüzdanı sabah 9 civarlarında buldum. Mola zamanında da inceleyeyim dedim cüzdanı. Okuluna iletişim kurdum öğrencinin. İletişim kurduktan sonra da velisi aradı ve cüzdanı teslim ettim.